Okudunuz mu?
Hayır, şimdi tamam okudum okudum okudum. Tamam.
Ha, tamam.
Tamam.
Ben %80 engelli bir vatandaşım. Ben mesela 650 milyon aylık engelli maaş alıyorum. 650 milyon maaşına Allah'ıma binlerce şükürler olsun geçinip gidiyoruz. Bu askerlerimize bütün kurşun sıkan, askerlerimize müdahale eden, askerlerimize kurşun sıkan bir askerlerle yürüyorsunuz ya, o bizi çok üzüyor. Bu gerçekten bizi çok üzüyor. Bu yolda yürümeseniz de gerçekten sade ve öz bir dimdik tertemiz bir yolda yürüseniz bu daha sizin için daha iyi olmaz mı?
Doğru. Bunlar Öncelikle 650 lirayla harika bir hayat yaşıyormuşsun.
Ha.
Ne kadar güzel.
Allah'a şükürler olsun. Devletimiz her şeyi yapıyor.
Bak harika, harika. Sen buna devam et. Harika, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ha.
Hadi bakalım.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.